Harika harika. Patralekha, bu nedir? Biraz farklı görünüyor.
Pizza parata yenge.
Hmm. Çok güzel, lezzetli. Bugün farklı bir kahvaltı hazırlamışsın.
Bu benim annemin tarifi yenge.
Hmm.
Normal kahvaltıdan sıkıldığımda benim için böyle kahvaltı hazırlardı. O yüzden ben de sizin aynı kahvaltıdan sıkıldığınızı düşündüm ve bunları hazırladım.
Yemekler gerçekten çok lezzetli olmuş Patralekha. Neden daha önce yapmadığını? Bu özel tarifi nereye sakladım bakalım. Herkes Patralekha Ashwini'den çok daha güzel yemek yapar derdi, değil mi?
Gerçekten bugünkü kahvaltı çok güzel ve lezzetli. Gelinimiz de çok marifetliymiş doğrusu. Hmm.
Vay canına. Gerçekten lezzetli.
Teşekkür ederim.
Bugün farklı bir şeyler yemek iyi geldi.
Hmm, çok doğru. Aa, Patralekha yenge, sen de otursana.
Aha Devi abla, tam zamanında kalktın. Gel otur, hep birlikte kahvaltı edelim. Ne oldu Devi abla? Birlikte kahvaltı ediyoruz. Hadi gel sen de otur.
Herkes burada değil Patralekha. Sai'yi göremiyorum. Sai gelene kadar hiçbir şey yemeyeceğim.
Eğer Sai gelmezse aç mı kalacaksın?
Hey, sen niye öyle söylüyorsun? Neden aç kalayım? Sai gelecek. Onunla birlikte yiyeceğim. Annem bana yemeğe saygısızlık etmemeyi öğretti değil mi? Değil mi anne?
Devi abla, herkesin ailesi böyle şeyler öğretmiyor.
Ah, Devi, hadi. Otur ve bizimle birlikte kahvaltı et. Sonra ilaçlarını alacaksın değil mi? Ha? Hadi. Sai bahanesiyle kurtulamazsın, anladın mı?
Hadi Devi abla.
Devi, gel buraya.
Aa, Patralekha bu arada Sai'yi kahvaltıya çağırdın öyle değil mi canım?
Evet, tabii ki çağırdım. Bizzat Sai'nin odasına gidip hepimizle birlikte kahvaltı etmesini söyledim ama o gelmek istemedi. Yani onu zorla getiremem, öyle değil mi?
Ama Sai neden gelmeyi istemedi Patralekha?
Bence senin Sai'yi bu kadar düşünmene lüzum yok.
Herkesle birlikte kahvaltını et.
Evet Patrilika. Sai gelmeyi neden istemedi?
Samrat, bunu neden Sai'ye kendin sormuyorsun? Ama evet, eğer bana sence Sai neden kahvaltıya gelmedi diye soruyorsan... belki de bugün kahvaltıyı ben hazırladığım için gelmemiştir.
Aha. Hayır Patrilika, öyle bir şey yok. Onun sadece biraz canı sıkkın. O yüzden. Son zamanlarda biraz gergin gibi. O yüzden başka bir şey yok.
Peki neden öyle Aşvini yenge? Sınavları yüzünden mi endişeli yoksa dün Virat'la arasında olanlar yüzünden mi böyle? Yani diyorum ki Virat onu odasına kilitlediği için gelmemiş olabilir mi?
Virat'ın Sai'yi odaya kilitlemesi farklı bir mesele. Esas mesele Sai'nin pencereden çıkıp kaçmış olmasıdır, değil mi?
Sonali, bak yine başlama. Lütfen.
Omkar, benim söylemem ya da söylememem gerçeği değiştirmeyecek, öyle değil mi? Değil mi?
Samrat, kahvaltını yap. Bak karın ne kadar güzel yemekler yapmış. Yesene.
Omkar dayı, Patrilika bu yemekleri sadece benim için yapmadı. Bütün aile için yaptı ve Sai de bu ailenin bir parçası. O yüzden Sai'nin neden canı sıkkın bilmek istiyorum.
Öyle uzaktan karı koca arasında neler olduğunu bilemeyiz, değil mi? Aralarında ne olduğunu sadece Virat ve Sai bilebilir. Evet. Bir şey kesin. Ben Sai'nin dersleri yüzünden endişeli olduğunu çok iyi biliyorum.
Aşvini, sen her şeyi biliyorsun ama hiçbir şeyi bilmiyormuş gibi yapıyorsun, değil mi?
O küstah kız hep Virat'la kavga edip duruyor. Ama bu sefer Virat'ın tayin emrini erteletmesi gerçekten çok yanlıştı. Yani Virat bir polis memuru. Kendi departmanında bir rütbesi var, itibarı var. Sai'nin onun işiyle ilgili meselelerine hiç burnunu sokmaması gerekir.
Yenge, Virat bugün bizim yanımızda olduğu için mutlu değil misiniz?
Bu nasıl bir soru böyle? Benim için çocuklarımın yanımda olmasından daha büyük bir mutluluk olabilir mi?
İşte bu yenge. Sai her ne yaptıysa bu ailenin mutluluğu için yaptı.
Samrat, her şeyin bir sınırı var. Ve Sai bunun farkında değil. Yani ona söylemeden Virat'ın müdürüyle görüşmeye nasıl cesaret edebilir? O emniyet amiri, Virat'ın müdürü, Sai'nin arkadaşı değil ki. Canı ne zaman isterse gidip konuşamaz.
Evet evet, Omkar çok haklı. Sai'nin yaptığı şey bence yanlıştı.
Neden hepiniz Sai'de hata bulmak için birbirinize yarışıyorsunuz? Neden Sai'nin emniyet müdürünün yanına gitme nedenini düşünmüyorsunuz?
Ben şu anda yanınızda oturuyorum sizin. Beni görebiliyor musunuz? Yoksa görünmez falan mı oldum ben? Ne zamandır aynı şeyi duyuyorum. Virat'ın tayini iptal edildi. Virat'ın tayini nasıl iptal edildi? Virat'ın tayini niye iptal edildi? Artık bundan bahsetmeyi bırakır mısınız? Aynı şeyi bir kere daha duyarsam aklımı kaçıracağım. Ben lütfen rica ediyorum, bir daha aynı şeyi duymak istemiyorum lütfen.
Tamam, iyi.
İyi misin Virat? Bu aralar çok gerginsin. Eskiden öyle değildin. Sai'ye de mi böyle davranıyorsun? Anlat bana. Gergin, öfkeli.
Samrat dinle. Lütfen ikiniz de sakin olun. Sakin olun. Bakın şimdi kahvaltı sofrasında böyle şeyleri konuşmanın gereği yok, öyle değil mi? Şimdi gidip Sai'nin kahvaltısını odasına götüreceğim, tamam mı?
Anne, Sai'nin kahvaltısını odasına götürmene gerek yok.
Anne! Anne, ben okula gidiyorum.
Hey dur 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 bekle.
Görüşürüz.
Ee, biliyor musun Patralika çok güzel kahvaltı hazırlamış. Hadi hadi gel de kahvaltını yap çabuk.
Anne, Pakhi ablamın çok güzel kahvaltı hazırladığına eminim. Ama aç değilim ve okula geç kalacağım. Lütfen gideyim.
Aman yalancı, hadi karşıma geçip yalan söylemeden önce hiç düşünmedin mi? Ben senin kayınvalidenim, seni çok iyi tanıyorum. Hadi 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 gel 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 gel.
Anne, anne ama anne yapma.
Hadi hadi acır tabii, o yüzden seni kulağından tuttum.
Kulağım acıyor anne. Ay.
Kocaman oldun ama hala çocuk gibi davranıyorsun. Otur otur. Hadi kızım, aç olduğunu biliyorum. Açlıktan ölüyorsun. Boşuna aç değilim deme çünkü yüzünden aç olduğun anlaşılıyor. Tamam mı? Hadi şimdi kahvaltını et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.